Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. Yine Arma 3 girdik. Arma 3 oynayacağız. Yine Altisturk'teyiz. Bakın. Oha, bu kim lan? Gel buraya. Hey! Hey sen dur! Kaçma polis! Hey dur!
Hey.
Yakalayacağım lan seni. Gel buraya. Red Bull iç. Herife bak lan, yorulmuyor. Lan koşsana.
Komiserim. Komiserim.
Dur, kaçma polis!
Komiserim.
Bir dakika beyefendi.
Kaçıyor mu komiserim?
Sabredin biraz.
Tüküreyim mi? Tüküreyim mi komiserim? Burada komiserim. Dur kaçma.
Bu hayattan.
Burada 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 komiserim.
Bıktım bu hayattan.
Burada. Kaçıyor kaçıyor.
Dur polis!
Mehmet, Altis Türk Devleti'nden
Kıpırdama.
4.
kaçamazsın.
Return to formation.
Kıpırdama, eller yukarı. Evet, çok güzel. Neden kaçıyorsun söyle bakalım.
Sen kimsin Altis Türk Devleti'nin polisinden kaçıyorsun ha?
Polis merkezinde ne arıyordun? Mehmet.
Komiserim.
Mehmet, polis merkezinde ne arıyordun?
Dolaşıyordum komiserim.
Bana bunun açıklamasını yap.
1, 3, 1.
Komiserim dolaşıyordum ya.
Nasıl dolaşıyorsun ha?
Şerefsiz.
Nasıl dolaşıyorsun? İzinsiz bu maskeyle nasıl girersin polis merkezine?
İzin aldım dedim.
Dosyaları mı kaçırıyordun?
2. Return to formation.
Ha, cevap ver la şerro. Komiserim.
Komiserim Olcay tükürüyor size.
Dosyaları kaçırıyordun değil mi?
Canavar komiserim.
Suçluların dosyalarını kaçırıyordun.
Hayır komiserim ya, dolaşıyordum, izin aldım sadece.
Satacaktın onları değil mi? Avukatlara satacaktın o dosyaları. Suçüstü yakaladık oğlum seni. Bak, Altis halkı senin yüzüne tükürüyor.
Komiserim yalan yok öyle bir şey. Kim uyduruyor ya?
Altis halkı senin yüzüne
Olcay Bey
Ben de
tükürüyor.
lütfen tükürmeyin.
Komiserim ben Kavala'dan değilim. Ben Sofya'danım.
Beyler tükürmeyin lütfen.
Sofya'dan kaçak olarak geldin değil mi buraya?
komiserim neden teslim oldunuz?
Seni aşağılık herif.
Oğlum böyle yerde göl oldu lan.
Ne yapıyordun polis merkezinde?
Kimliğim var komiserim, kimliğim var.
4. Regroup.
Polis merkezinde ne yapıyordun?
Dolaşıyordum komiserim.
Dur emrime neden uymadın?
Gömlek giymeye dolun yok lan.
<coughs> Neden dur emrime uymadın?
Komiserim sizi duymadım. Duymadım komiserim sizi. Yalan atma lan, kaçıyordu. Komiserim affedin.
3. Fall back.
Seni Allah affetsin.
2. Fall back.
Seni tutuklayacağız.
Komiserim ellerim abi, indirebilir miyim?
Memur, araç var mı memur?
Ellerini işimize yarayacak kalsın.
Araç var mı? Bunu merkeze alıyoruz. Memur, araç var mı? Memur bana cevap ver! Araç var mı?
Yok.
Versene lan!
Kim bağırıyor öyle?
Komiser! Bana para ver komiser.
Komiserim ben bir şey yapmadım, lütfen salın. Bakın anlaşabiliriz, tamam.
4. Regroup.
Çok sinirlendim şu an.
Komiserim para verir misiniz?
Polis merkezindeki dosyaları kaçırıyordu bu şahıs.
Beyler lütfen uzaklaşın buradan.
Doktor! Doktor, yardıma ihtiyacımız var doktor.
Komiserim idam edin ya.
Ben o araca binmek istemiyorum.
<laughs> Şerefsiz diyor bak orada. Doktor!
Komiserim infaz edin.
Return to formation.
İnfaz edin.
2.
Halkın önünde infaz edin.
Doktor, araca bindiriyorum bunu, sağlık
İbretlik olsun.
Benim dokunulmazlığım var
sorunu var.
0, 3, 6, 1, 3, 2.
komiser. Bak dokunma bana.
Halkın önünde infaz edin lan.
Dinliyorum.
Gelin lan hadi.
Herkes pandik atsın ona.
Ben pandik değil sopa atacağım.
Doktor sana zahmet bir polis merkezine sür de bu zanlının sağlık durumu da kötü. Bir muayene edelim, sonrasında biz işimize bakalım.
Tabii yardımcı olayım. Önce hastaneye mi, polis merkezine mi?
Polis merkezinde ayakta tedavi yapalım buna. Çünkü fazla bir yarası yok.
Tabii ki, tabii ki.
Polis merkezinde hırsızlık yaparken yakalandı.
Hemen yardımcı olayım.
Ağaçların arasına girdi. Kolları falan sıyrık oldu. Bir pansuman yaparsan kollarına iyi olur.
Siz gerek görüyorsanız yaparım.
Aynen, bir yapılması lazım. Şuna bak, maskeyi takmış. Polis merkezinde geziyor. Dur diyoruz durmuyor. Dur diyoruz durmuyor. Adamın sinirlerinin tepesinin başına çıkarttırıyor ya.
Nereden alıyorlar bu gücü?
<coughs>
Allah komiserim size iyi geldi sabah sabah koşmak.
Kapıyı açabilecek misin?
B'ye bas doktorum B'ye bas. Açılmıyor mu? Dur ben ineyim dur.
Maalesef ben de işe yaramıyorum.
Siren susturalım. Siren susturalım doktor bey.
Hayır diyorum ki bazı memurlar geliyor bana senden git diyor içinde. Çantanı at diyor, çantamı atıyorum, nasıl oluyor bu iş?
Doktor bey bu zanlının motoru susturun da zanlının bir tedavisini yapalım. Doktor geri bindi araca doktor.
Komiserim ellerim vardı lütfen bırakın artık ya. Bir şey yapmadım, dosyaları çalmadım.
İsterseniz çantamdan şey yapayım.
Ben ne yapayım dosyalarınızı ya?
Müsaadenizle ben bir pansuman yapayım şurada ayakta.
Çantamı yere atayım, size çantamı bakın isteyin.
Tamam doktorum.
Hazır buradayken.
Vebal kıyafeti var çünkü.
Yapın doktorum yapın.
İtiraf ediyorum bakın bunu size.
Kollarınızı uzatırsanız.
Daha fazla para kazanın.
Allah kollarımı uzatamıyorum. Ellerim kelepçeli doktor bey.
Olsun, bu da yeterli. Biraz acıyabilir.
Memur bey gelir misiniz?
Acıtmaktan zevk alırım ben.
Yavaş yavaş.
Tamam, ellerini açacağım. Çantayı yere at.
Tamam.
Amirim, zanlıyı alırsanız.
Allah doktor bey çok iyi geldi.
Tamamdır doktor bey. Elinize sağlık. Fazla detaylı pansuman yapmasaydınız ya.
Atayım yere hadi.
Yani iyileşsin yeter.
Yok yok.
Ya böyle hırsızlara pek de özel muamele
Gerek duymadım.
Ben daha önce 4 polisin elinden kaçtım böyle.
aynen yapmamalıyız.
Ne oluyor ya?
Nereye kaçıyorsun oğlum sen?
Yavrum kaç kaç.
Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun sen? Adamı deli etmeyin lan. Sabah sabah girmişsin şuraya.
Komiserim ben müsaadenizi
Mesaimiz başlamış. Huzur bırakmıyorsunuz şehirde.
Bak ben bugün sabah böyle kaçtım. Bir de dün 4 kişinin elinden kaçtım ben böyle.
Tersimden kalktım lan ben bugün.
Bulamadılar.
Tersimden, tersimden.
Ama bu sefer kaçamayacak.
Bu sefer kaçamadım evet.
Lütfen biraz sakin olun.
Bu sefer kaçamayacak.
Hatta demin sabah yakalıyordunuz beni 12'den önce.
Sen çok mu uyanıksın ha? 3 adam öldürmüşsün,
5 kişi öldürdüm diye.
Gel buraya, senin sorgunu yapacağız.
hala kaçmaya çalışıyorsun.
Sana manzaralı sorgu yapacağım. Neydi senin ismin? İsmini söyle bana.
Mehmet komiserim.
Mehmet Bey, size manzaralı sorgu yapacağım. Nasıl? Özel hizmet.
Komiserim ben istemiyorum ya. Kendi aramızda anlaşalım gidelim komiserim.
Nasıl kendi aramızda anlaşalım ya? Ne diyorsun sen?
Komiserim ben profesyonel misin?
Marketçi miyim lan ben?
Böyle şeyler dolaşmam ki.
Marketçi miyim benimle anlaşacaksın?
Komiserim bizim bakkalımız var.
Oğlum bak.
Bakkalı sizin için yapabilirim ben lütfen.
Kelepçelerini elinle tokayla mokayla açıp çözüp eğer kaçmaya kalkarsan, bak sana yemin ediyorum seni fena ederim. Anladın mı beni?
Komiserim çok iyi kaçıcıyımdır.
Bak eğer ki tokayla falan kelepçeyi çözersen, sen de kaçmaya çalışırsan, bak seni
Beni kimse yakalayamaz.
3.
fena ederim bak.
Return to formation.
Fena ederim seni. <coughs>
2. Regroup.
Tamam komiser.
Anladın mı?
Anladım komiser.
Şimdi sana soruyorum. Polis merkezinden çıktın. Tamam, elinde dosyalar yoktu. Dosyaları karıştırdın. <coughs> Biz nereden bileceğiz çok gizli bir bilgiyi çalmadığını, beynine kazımadığını nereden bileceğiz?
Komiserim yalan makinesine bağlayın beni ya. Oradan belli olur komiserim.
Yalan makinesi yurt dışında var da daha Türkiye'ye gel,
Sorun bana her şeyi.
4. Form on me.
pardon, Altis'e gelmedi. Altis devletine gelirse yalan makinesi yaparız, o testi de yaparız.
Komiserim getireceğim bakın ben çok iyi, çok büyük iş adamıyım ben. Bir telefonumu o kadar getirtmem. Bırakın getireyim.
Vallahi onu daha sonra konuşalım o zaman Mehmet Bey. Peki oraya geçtik. Sana dur kaçma polis diye ihtar verdim ve sen beni dinlemedin.
3. Fall back.
Neden koşmaya devam ettin?
2.
Niye kaçıyorsun?
Form on me.
Komiserim duymadım ki. Çok ses vardı, araba seslerinden duyamadım vallahi.
Nasıl duymadın ya? Nasıl duymadın?
İnsanlık hali ya, vallahi duymadım.
<coughs> Bak ya, bana duymadım diyor ya.
Komiserim silahınız çok korkutucu. Şöyle indirir misin?
Ya bana duymadım deme. Duydun. Beni gördün. Görmeme rağmen dur dedim. Durmadın.
4.
Niye durmadığını soruyorum sana.
Regroup.
Komiserim sen duymadım. Kaçıyordum, korktum sizden.
Bak seni polise itaatsizlikten içeri atarım bak. Efendi gibi konuş. Ne yapıyordun içeride? Niye kaçtın?
Komiserim biz buraya gelmiştik, bir arkadaş yakalamış işte. Ben de çıkmadım, senin üst kata çıktım, saklandım orada. Bir hafta yaşadım. Sonra siz geldiniz, yakaladınız beni.
3.
Ben de durmadım, kaçtım.
Fall back.
Çatıda mı yaşadın lan bir hafta?
Yani bir haftadır ben polis karakolunda yaşıyorum.
Fall back.
Çatıda mı yaşadın lan?
Evet komiserim.
Ne yedin oğlum?
Kimseyle gurur duymadı.
Ne içtin? Ne yedin?
Evet.
Nereye sıçtın? Dama mı sıçtın lan? Damda şimdi sıçmık mı var orada?
Komiserim. Evet komiserim.
Allah senin ne yapmasın ya?
Çıkarttı leş kokabilir komiserim. Kusura bakmayın.
Allah senin ne yapmasın? Ya siz ne pislik adamsınız ya. Siz ne pislik adamsınız. Bak içine bakayım. Pislik içine işlemiş ya. Şuna bak. Beton gibi için. Ya gitmiş sıçmış oraya ya.
4. Return to formation.
Böyle bir şey olamaz ya. Bak.
Komiserim.
Gözüne de takmış.
Tuvalet yoktu komiserim, ne yapalım?
Çıkar onu, çıkar. Ne gece görüşü takıyorsun? Çıkar. Heh. Gözlerini görelim. Sen şu maske... Bir de maske takmış ya. Herife bak, kar maskesi. Sanki kar yağıyor Altis'te. Tövbe yarabbi ya. Beni sinirlendiriyor. Sana ceza keseceğim Mehmet Bey.
Tamam komiserim. Ödeyebilirsem öderim komiserim.
39.999 dolar ceza.
Komiserim ne yaptınız ya?
<coughs>
Onunla kendime ev alırdım komiserim. Yapmayın lütfen yapmayın.
Dur, dur emrine uymadın. Birincisine uymadın, ikincisine uymadın. Üçüncüsüne yine uymadın. En son yakaladık şehir merkezinde, halkın sayesinde. Sonra da niye?
Dedim komiserim.
İnşallah bu cezadan dolayı caydırıcı bir neden olmuştur senin için. Umarım bir daha böyle şeyler yapmazsın.
Tabii komiserim.
Şimdi de orayı temizleteceğiz. Senin pisliklerini. Allah'ım ya Rabbim ya.
Komiserim o kadar para aldınız yani. Bir zahmet temizletin orayı ya. Lütfen lütfen. Milyarlar aldınız ya.
Temizlik şirketi halleder onu.
Aldınız benden.
Tamam tamam hadi. Belki evin yoktur. Belki o yüzden orada kaldın. <coughs> Lan suya düştün lan.
Aa düştüm.
Lan çık, boğulacaksın, çık.
Komiserim ıslandım. Bir el atın ya.
Ver elini, ver ver.
Yoksa kıyafetsiz de kaldık ya.
Ayağımı tut, ayağımı tut.
Tutun komiserim tutun.
Heh, tut ayağımı.
Tutun komiserim. Komiserim ben şu kıyafetleri çantaya koyayım ya.
Tamam.
Islandı her şeyim.
Tamam hadi koy. Merkez 45-40 konuşuyor. Bata Komiser Kavala'da merkeze inecek, bilginiz olsun. İn bakayım araçtan.
Komiserim izninizle şahsa gerekeni uyguluyorum merkeze götürüp.
İsmin ne senin? İsmini söyle, dilini mi yuttun? Nerelisin sen? Elazığ'dan mı geldin? Oğlum fısıldayarak konuşma lan. Dilini mi yuttun? Ne yaptın? <clears throat> Tamam hadi, polis merkezinin önünde bir işin yoksa şüpheli olarak durma burada, başına iş alırsın. Bu aracın sahibi nerede? Durdur şunu, durdur.
Beni görünce kaçtı.
Hatchback Sport dur. Hatchback Sport dur. Tamam ateş kes, ateş kes. Sağa çeksin, sağa çeksin.
Dur. O bu aracın sahibi.
Sağa çeksin o. Bir tane daha geliyor.
İn araçtan lütfen.
Kırmızı hatchback sağa çek. Kaçıyor lan. Kaçıyor oğlum, onu al.
O kaçıyor. Komiserim o kaçıyor. Bata komiserim Kavala içinde araç kaçırıldı.
<clears throat> İn bakalım in. Lan yine mi sen lan? Oğlum ben senden kurtulamayacağım mı lan? Yine mi sen? Yine mi sen?
Kimse yok be! Ben bir şey yapmadım.
Lan ben senden kurtulamayacağım mı oğlum?
Polisler benim başıma bela açıyor ya.
Kurtulamayacağım mı lan ben senden? Yine mi sen?
Vallahi komiserim bir şey yapmadım ya.
Sus, cevap verme, nasıl yapmadı?
Memur. Memur benim aracı tamir eder misin memur?
Bir saattir durur sana duymuyorsun.
Ya benim olduğumu nereden biliyorsun kardeşim?
Memur.
3 tane hatchback geçti oradan. Kırmızı hatchback geçti. Nereden biliyorsun?
Lan beni deli etme. Sen niye şehirde hız yapıyorsun? Dur diyoruz durmuyorsun.
Beyefendi aracınızın plakasını görebiliyorum. Aracınızın plakasını görebiliyorum.
Memur aracımı tamir eder misin? Sana zahmet.
Komiserim.
Bata komiserim, Bata komiserim.
Komiserim ama nasıl drift atıyorum?
Aracınızda lastik bitmiş, lastik alıp geleceğim hemen.
Sizi öneriyorum ama gidiyorum ama. Çok iyi driftçiyim komiserim ben.
Ne diyorsun sen?
Yarışalım mı bir ara? Bir yarışalım mı komiserim?
Bekle, bekle şimdi ben senin arabanı trafiğe çekeyim de sen gör drifti. <clears throat>
Ya komiserim bir arabadan ne olacak be ya? Çekin gitsin. Zaten satacaktım o arabayı, ne olacak? Kalsın trafiğe hediyem olsun.
Devletin malına zarar verdin lan. Duvarı yıktın oğlum, duvarı yıktın lan. Oğlum sen zarardan başka bir şey değilsin lan bu şehirde.
Komiserim şokladınız. Pedalından çekemedim ayağımı.
Dursaydın oğlum o zaman, dursaydın, duracaktın.
Çekseydim çarpmazdık. Niye komiserim, her sıra duracağız mı ya?
Gel lan sana yine ceza keseceğim oğlum. Akıllanmıyorsun sen.
Komiserim ceza kesmene akıllanayım. Ceza kesiyorsa benim akılım gidiyor ya. Vallahi bak. Fakirim ben fakir.
Başlarım lan senin fakirliğine.
Abo bunu ödemesem ne oluyor?
Hapse gidersin oğlum, hapse.
Komiserim lütfen azaltın lütfen.
Yüzündeki maskeyle birlikte hapise gönderirim seni.
Lütfen azaltın. Lütfen azaltın. Biraz azaltın lütfen. Hadi biraz azaltırsınız hadi.
İyi halden %10 indirim yapıyorum.
Hadi komiserim affedin beni. Komiserim hadi %30, %30 komiserim %30. Komiserim %30 hadi lütfen. Hadi komiserim bir %10 daha hadi bir %10 daha.
Yok olmaz.
%110 daha hadi. Hadi olur komiserim olur olur. Hadi komiserim tamam ya.
DP14 nere lan?
Soydunuz bitirdiniz.
Aracınızı tamir ettim.
Ettim değil ettim komiserim diyeceksin. Komiserim bakın ne diyor ya. Öyle ettim olur mu?
Pardon.
Komiserisin sen onun ya.
Memur nasıl konuşuyorsun
Pardon
Komiserim bunu bir dövün ya
benimle?
komiserim.
akıllansın komiserim.
Pardon komiserim.
Evet memur.
Tamam.
Şöyle ayağını denk al. Ayağını denk al komiser. Ha ne oldu? Artistik yapın memur bey, artistik yapın ne oldu? He?
<coughs> Kimin lan bu araç? Lan oğlum. Lan nasıl bilinçsiz, nasıl bilinçsizsiniz lan siz? Nasıl bilinçsiz bir adamlarsınız ya? Çek abi, bunu da çek. Çek bu aracı da.
Oo Gökhan. Gökhan hatırladın mı beni?
Efendim, efendim. Sen kimsin? Tanımıyorum seni.
Moruk şey ya, senin yayınlarını izliyordum. Sonra sistemden hani sana diyordum Arma 3'ü alayım alayım alayım. Sen alma demiştin hani.
Ne yayını lan?
Hatırladın mı?
Oyun mu oynuyoruz biz burada? Ne yayını? Biz burada psikolojimiz bozuk polis olmaya çalışıyoruz. Huzuru yakalamaya çalışıyoruz şu serverda.
Triplere girmiş bu triplere.
Ne serverı lan? Oyun mu oynuyoruz biz burada?
<laughs> Abi.
Bak yere yattı gülmekten bak.
Ne oluyor?
He, namaz mı kılıyorsun şimdi de?
Everybody wants to rule the world.
Beyler, beyler. Saklayacak bir şeyiniz mi var? Birden paniklediniz.
Hey. Hey.
Evet.
Beyler lütfen
Sen turist misin?
Benim.
iner misiniz araçtan?
Türkçe biliyor musun?
Ben mi?
Ehliyet ruhsat kontrolü yapacağım.
Evet.
Ben turist değilim.
Beyefendi sizin adınız nedir?
Türkçe biliyor mu diyor, evet diyor öteki de. <laughs>
<laughs>
Benim adım Lorne Malvo.
Kim lan oğlum?
Lon Bey.
Turist mi var? Orada turist mi var?
Size Lon Bey mi diyeyim, Mavlo Bey mi?
Benimki de Brad Pitt ha.
Lorne Bey.
Ne bu? Meksikalı mıymış?
Tamam beyefendi.
Ben Fargo'dan geldim.
Şimdi aracın kayıtlarına bakmam gerekiyor.
Selamun aleyküm.
Tamam beyefendi, araç sizin.
Gözlerin dolmuş, ayakların halk otobüsü. Polis aracı elleme.
Efendim?
Yarın sonra.
Lon Bey, araç size ait. Yaptığım rahatsızlıktan dolayı sizden özür dilerim.
Efendim.
Dur! Dur polis! Dur polis dur!
Ya komiserim ne var gene ya? Komiser bey ne var ne? Lütfen ya, lütfen artık ya. Gene beni ya, gene ben.
Oğlum sen beni çıldırtacaksın mı lan?
Komiserim bakın. Burası Kavala'ya benzemez komiserim bak. Lütfen bırakın artık peşimi.
Oğlum farların niye kapalı farların?
Komiserim farmar dinlemeyiz bakın komiserim. Bu adam benim korumamdır. Atarım üstünüze. Mustafa saldır. Mustafa saldır. Kimse yok be! Kimse yok be! Komiserim hakkınızı helal edin. Komiser bizi bırak. Affedelim bizi bırak.
Saldırıyorum, desteğe ihtiyacım var.
Neredesin komiserim?
Komiser.
Şeftali bahçesine yakınım. Silahlı saldırıya uğruyorum şu an.
Komiserim.
Komiser. Bak ne olacak? Nişanmak istiyorsan bırak bizi. Komiser bırak bizi, bırak.
Ananı satayım, çatışma çıktı lan.
Bata durumun ne? Geleceğiz şimdi.
Durumum kritik. Karşı taraftalar. Spot aldım.
Spotlar mısın bize de?
İki kişiler.
Yerleri belli demiştin. Heh, tamam burada. Niye tek başına çıktın oraya ya?
Gözaltına alıyordum. Birkaç kişi ışıksız, farsız ilerleme vardı. Rolü başlattım orada. Fakat güvenli bölge dışına çıkarttılar beni.
Bir dahakine tek çıkma. Birini al yanına öyle git. Sonra bak böyle durum oluyor.
Aynen doğru.
Öldüm anasını satayım ya. Welcome to my channel. I'm Gökhan Bata. As I'm watching to the game, you love record care. Thank you for following up. I wish you a pleasant looking for.